Bir bebeğin doyduğunu nasıl anlıyoruz? Selam, ben Doktor Gül Güner Nar. Yeni doğan bir bebeğin doyduğunu keşke böyle bir ölçüm mekanizmamız olsa da bilsek ama yok. Peki biz ne yapıyoruz bu durumda? Bebeğin vücut diliyle anlamaya çalışıyoruz. Bebekler farklı ağlama sesleri, farklı mızırdanmalar, farklı vücut hareketleriyle aç olduklarını ya da doyduklarını belli edebiliyorlar annelerine. Misal çok acıktığı zaman böyle yüksek volümlü diyaframını kullanarak çılgınca ağlıyor. Sonra da ellerini kendine doğru çekip annesine artık beni beslemek zorundasın diye tüyo veriyor. Peki sonra ne oluyor? Güzelce emdikten ve doyduktan sonra yüzünde mutlu bir ifade, elleri artık avuçları yukarıya bakacak şekilde uyku pozisyonuna hazırlıyor kendisini. İstisnai durumlar yok mu? Kesinlikle var. Ama genel anlamda bir yeni doğanın doyup doymadığını anlamak için esas vücut kriterleri bunlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.